Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüzde on T Y T Matematik mini denemesinin ilkinin çözümleriyle birlikteyiz. Bugünkü denememizde aslında bir T Y T matematik denemesinde karşınıza gelebilecek zor soruların, kaliteli soruların çözümlerini gerçekleştirmiş olacağız. Gelin dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden sorularımızın çözümlerine geçiş yapalım. Evet, ilk sorumuzdayız. Aşağıda verilen kutulara her kutuya bir rakam gelecek şekilde ve her bir rakam en fazla bir kez kullanılacak şekilde bir doldurma işlemi yapılıyormuş ve bunun sonucunda da eşitlik sağlanıyormuş arkadaşlar. Buna göre bu eşitlik kaç farklı şekilde sağlanabilir demiş bizlere. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada sol tarafta bir üslü ifade, sağ tarafta ise bir köklü ifade var. E, elbette yalnızca rakamları kullanacağımız için burada e, ihtimal sayımız sınırlı. Peki nasıl bir sınırdan bahsediyoruz? Aslında baktığımızda köklü ifadeler zaten biliyorsunuz, hatta karekök üzerinden düşünelim. Karekök olduklarında ne oluyorlar arkadaşlar? Direkt zaten dördün ve dokuzun yalnızca bizim karekök hesaplamamız mümkün. Dolayısıyla da aslında ihtimallerimiz fazla değil. Peki burada ne yapabiliriz? Aslında burada biz işte sağ tarafın mesela bire eşit olduğunu önce söyleyelim. Sağ taraf bire eşit olduğunda ne yapabiliriz? Bunun üzerine biraz konuşalım. Şimdi bizim sağ tarafı bir yapmamızın hani anlamı demek, burada bir eşitlik olduğu için sol tarafın da bir olması demek. Peki siz sol tarafınızı nasıl bir yapabilirsiniz? Birçoğunuzun aklına gelebileceği üzere mesela tabana bir yazıp üst kısmına da herhangi bir ifade yazabiliriz. Bir dışında. Neden bir dışında? Çünkü biri bir kere kullandık ve bizim artık ne yapmamamız lazım? Kullanmamamız lazım biri. Dolayısıyla buraya örnek verelim, sıfır ifadesini yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Neden? Çünkü bir üzeri sıfır, hatta sıfır dışındaki tabanları sıfır olan, üssü ise sıfır dışındaki ifadeler olan biliyorsunuz ifadeler zaten bir gelmiş olur. Peki bu noktada bir üzeri sıfır dediğiniz ifade ne gelecek? bir gelecek. Tamam. Peki sağı nasıl bir yapacağım ben? Sağı bir yapmamın tek imkanı buraya arkadaşlar bir yazmanızdır. Peki siz buraya bir yazdığınızda soldakine aynısını yazdığınız için kuralı çiğnemiş olmadınız mı? Evet oldunuz. Dolayısıyla bir dakika. Demek ki ben solda bir şeyleri yanlış yazdım çünkü sonucun bir gelebilmesi için sağ kesinlikle bir yazmam lazım. Ancak sol tarafa farklı ifadeler yazabiliriz. Mesela ne gibi? Mesela iki gibi arkadaşlar. Neden peki? Çünkü burada siz iki üzeri sıfır ifadesini de zaten bir olarak biliyorsunuz. üç üzeri sıfır ifadesi de bir olacaktır. dört üzeri sıfır ifadesi de bir olacaktır. Peki buraya ne yazabiliriz? Buraya yazdığımızın da bir önemi yok arkadaşlar. Neden? Çünkü siz buraya yazacağınız ifadelerde şunu düşünmelisiniz. Normal bir köklü ifade yazalım. Örnek verelim, elimizde şöyle bir ifade var. Aslında bu gördüğünüz ifade sizler için köklü ifadeden üslü ifadeye dönüştürdüğümüzde dört bölü iki, yedi üzeri dört bölü iki ifadesine eşittir. Dolayısıyla siz burada aslında buraya üç yazdığınızda örneğin alacağınız ifade bir üzeri, burada görünmez bir bir olduğu için bir üzeri bir bölü üçtür arkadaşlar. Dolayısıyla da ne demiş oluruz? Yine sonuç bir gelmiş olur deriz. Peki o halde siz ne yapabiliyorsunuz? Buradaki birin üstüne küp kök yazarsınız, karekök yazarsınız veya buraya dört yazabilirsiniz, beş yazabilirsiniz. Dikkat edin, burası iki olduğunda buraya gelebilecek ifadeler üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olabilir. Yani yedi farklı ifade gelebilir. Bu bir kenarda dursun. Neden? Çünkü ben sadece burada ikiyi kullandım. Burada ikiden farklı ifadeler de kullanabilirim. Bu da sonuçta farklı bir durum getirir bize. Mesela ne gibi? Mesela buraya iki değil üç de yazabilirim. Sonuç yine zaten bire eşit olmuş olur arkadaşlar. Dolayısıyla da siz aslında buraya artık farklı ifadeler yazabilirsiniz. Artık az önce mesela iki yazamıyordunuz kullandığınız için ama iki yazabiliyorsunuz. Fakat şimdi de üç yazamıyorsunuz. Yani artık buraya yazabileceğiniz ifadeler iki, dört, beş, altı, yedi diye gidecektir. Dikkat ederseniz bu şekilde yine yedi ifade daha gelecektir. O halde siz bu ifadeleri toplarsınız. yedi ifadeleri kaça kadar? Burada kaç farklı ifade yazıyorsanız o kadar toplarsınız. Yani buraya iki yazabiliyorsunuz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani sekiz farklı ifade yazabiliyorsunuz. Dolayısıyla da siz aslında burada sekiz tane yediyi toplamış oluyorsunuz. Yani elli altı sonucunu elde etmiş oluyorsunuz. Bakın sadece birlerden bu kadar ihtimal geldi. Peki başka hangi sayılardan bu ihtimaller gelebilir? Hemen bir düşünelim. Köklü ifadeler var elimizde. O zaman basit köklü işlemleri düşünelim. Mesela ne gibi? Mesela buraya dört yazalım. Buranın da karekök olduğunu düşünelim. Böyle bir ihtimalde ne olur arkadaşlar? Cevap iki gelmelidir. Peki sizin solda ikiyi elde edebilmeniz için ne yapmanız gerekir? Buraya iki yazmanız gerekir ama bir dakika ben bunu kullandım. O zaman demek ki bu bizim için offside bir hamle oldu. O zaman bunu yapamıyoruz. Başka ne var böyle kullanabileceğimiz? dokuz var. dokuzun da karekökü nedir arkadaşlar? üçtür. E, o zaman ben burayı üç yazsam, buraya da bir yazsam olmaz mı? Gayet tabii bir şekilde olur arkadaşlar. Dolayısıyla da ne yapmış olacağız? Buradaki ifademizi saymış olacağız. O zaman elli altının yanına, burada sonuç olarak gördüğümüz elli altının yanına bir ekleyebilirim. Bakalım başka bir ifade var mı? Şu an kareköklü olan tüm ihtimalleri yazdım. E, peki küp köklü herhangi bir ihtimal var mı? Yani öyle olsun ki bir sayının küp kökü bize yine bir sayı versin ve rakam versin. Peki burada nasıl bir ifade görebiliriz? Şöyle bir ifade görebiliriz. Sizin buradaki örnek verelim küp kök dediğiniz ifade ne anlama gelir? Hangi sayıyı kendisiyle üç kere çarparsanız işte içerideki sayıyı elde edersiniz. Mesela ben buraya sekiz yazsam bu ne demektir? Hangi sayıyı kendisiyle üç kere çarparsanız sonuç sekiz gelecektir demektir. E hangi sayı peki bu? Tabii ki iki. iki çarpı iki çarpı iki sonucu size sekizi vereceğinden burası aslında sonuç olarak iki gelmiş olur. O zaman siz bu ihtimalde yazabilirsiniz arkadaşlar. Ancak farklı bir ifadenin küp kökü de yoktur. Biri zaten saydık başta. E, üç çıkabilmesi için küp kök yirmi yedi olması gerekirdi. Dolayısıyla da artık bunları sayamayız çünkü rakamlardan aşmış olduk. Yani görmüş olduğunuz gibi elli altı, bir ve bir sonucumuz var. E diyebilirsin ki buraya dört gelemez mi?
Buraya içeride bir olmadığı sürece dört gelemez arkadaşlar. Neden? Çünkü en basit ifadeyi düşünelim. Mesela iki üzeri dört olsun. E buranın on altı olması gerekirdi. Dolayısıyla da ne olmuş olur? Yine rakamlardan çıkmış oluruz. Yani ne diyeceğiz arkadaşlar? elli altı artı bir artı birden toplam elli sekiz sonucumuz var demiş olacağız. Cevabımız da E şıkkı çıkmış olacak. Gelin dilerseniz ikinci sorumuzun çözümüne geçiş yapalım. İkinci sorumuzda Ata, Bahri ve Cemil isimli üç arkadaş hakkında bilgiler vermiş bize. Bu arkadaşlar sahip oldukları üç özdeş üç D yazıcı ile bir figürün basımını yapıyorlarmış. üç D yazıcının güç ayarlama tekerleği bu şekildeyken bu yazıcı bir saatte bir figür basabilmekteymiş. Arkadaşlar bakın şu, an, şu anki görüntü nerede? Dikkat ederseniz şurada. Şimdi bunlar güç ayarları. Ben sıfır ile bir arasını ve hatta tüm sayıların arasını beş parçaya bölmüşüm. Bu ne demektir? Her bir parça sıfır virgül iki güç anlamına geliyor demektir. Dolayısıyla da siz aslında burada ikinci parçada gördüğünüz için sonuç sıfır virgül dört güçte çalışıyor anlamına gelecektir. Peki bunun hakkında ne söyleyebiliriz? Şunu söyleyebiliriz. Bu araç sıfır virgül dört hızla çalışırken bir saatte bir figür basabiliyormuş. Şu an bildiğim bilgi bu. Tamam, cebimde kalsın bu bilgi. Çünkü bunun üstüne yorumlar yapacağım. Şimdi gelin Ata, Bahri ve Cemil hakkında yorumlar yapalım. Arkadaşlar dikkat edin, burada Ata'nın buradaki konumda çalıştırdığını söylemiş bize. Bu hangi konum? bir virgül altı konumu. Demek ki Ata bir virgül altı hızda. B'ye bakalım, Bahri iki virgül dört hızda. C'ye bakalım, Cemil ise üç virgül sekiz hızda çalıştırmaktaymış. Şimdi bunlar bu hızlarla çalıştırırken belli saatlerde dikkat edin, hepsi eşit sayıda figür elde etmiş. Şimdi biz normalde sıfır virgül dört hızla çalıştırdığımızda bir saatte bir ürün elde edebiliyorduk. O halde siz bir virgül altı hızla çalıştırdığınızda bir, bir saatte kaç ürün elde edebilirsiniz? Elbette ki dört. üç, iki virgül dört hızla çalıştırdığınızda peki kaç ürün elde edersiniz arkadaşlar? Tabii ki altı ürün elde etmiş olursunuz. Bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Peki bu hızda üç virgül sekiz hızında çalıştırdığımızda bakın tam sayı gelmiyor. Çünkü dokuz ürün desek üç virgül altı aslında olurdu. üç virgül sekiz diyor. E dokuz desek üç virgül altı olurdu. on desek dört olurdu. Demek ki bunların tam ortası. Yani dokuz ürün de değil, on ürün de değil, dokuz buçuk ürün aslında basmış oluyor gibi düşünebiliriz. Yani aslında buradaki ifadeler bu e, durumlarda bu yazıcıların bir saatte kaç ürün basacağını gösteriyor ve bize diyor ki bunlar belli saatlerce çalıştırılmış ve sonuç olarak eşit ürün elde edilmiştir. Peki burada ne dememiz gerekiyor o zaman? Ben bu sayıları öyle saatlerle çarpmalıyım ki ne olsun? Sonucum eşit olsun. Üçü için de sonuçlar eşit olsun. Bu dört ve altı için kolay normalde. dört ve altı için işte dört olanı örnek veriyorum üç saat çalıştırırsınız. Bunu da iki saat çalıştırırsınız. Toplam on iki tane ürün elde edersiniz. Ama işin içinde artık dokuz buçuk da var. Sizin burada bir ekok bulma işlemi yapmanız gerekiyor. En küçük ortak katlarını bulmanız gerekiyor.
Peki virgüllü bir sayı ne yapabiliriz? Böyle durumlarda arkadaşlar sonradan bunu hatırlamak kaydıyla iki ile çarpma işlemi yapabilirsiniz. Daha kolay işlemler yapmak açısından. Yani biz bunların değil de sekizin, on ikinin ve son olarak da on dokuz yorumlar yapalım. Peki nasıl yorumlar olmuş olacak bunlar? sekiz, on iki ve on dokuz. Ben bunların ekokunu nasıl bulabilirim? Öncelikle sekizin çarpanlarını düşünelim. sekizin çarpanları iki, iki ve ikidir. Asal çarpanlarına bakıyorum, dikkat edin. En küçük asal çarpanlara kadar ayırıyorum. on iki. Bu nasıldır peki? on iki ise iki, iki ve üçtür arkadaşlar. Peki on dokuz nasıldır? on dokuz sadece on iki e, tek başına bir asal sayı olduğu için on dokuzdur değil mi? Bunun da tek asal böleni on dokuz. Yani siz öyle bir şey istiyorsunuz ki şu an bu üçünün de ortak bir katı olsun. Bakın gidip de ezber yapmanıza vesaire gerek yok. Çok basit bir işlem. Ben öyle bir sayı istiyorum ki o sayının içinde buradaki ifadeler ayrı ayrı hepsi bulunsun. Ne yapabiliriz? Bakın dikkat edin. Bir kere bizim elimizde bir on dokuz olmalı. Bunun ortak katı olabilmesi için. on dokuz olacak. on dokuzun üstüne bakın dikkat edin burada üç tane iki var. O zaman elimizde üç tane de iki olması lazım. Buradakileri eklememize gerek var mı? Hayır yok. Neden? Çünkü siz zaten solda eklediniz bunları. Bir tane de üç eklememiz lazım. Dolayısıyla bu çarpım aslında burada gördüğümüz ifadelerin bize neyini sağlamış olacak? Ekokunu sağlamış olacak. Buraya baktığımızda bu ikisini çarptık, otuz sekiz elde ettik. Bu ikisini çarptık, sonra otuz sekiz ile ikiyi çarptık, yetmiş altı elde etmiş olduk. yetmiş altı ile ikiyi çarptık, yüz elli iki sonucunu elde etmiş olduk. Ve son olarak yüz elli iki ile de üçü çarptığımızda dört yüz elli altı sonucunu elde etmiş olacağız arkadaşlar. Peki dört yüz elli altı sonucu bizim bu sayılarımızın, dikkat edin şu sayıları göstereceğim. Bu sayılarımızın ekoku mu? Hayır. Neden? Çünkü siz bunu bir kere iki ile çarptınız ilk başta. O zaman bir ikiye bölüp o sayıyı da deneyeceksiniz. Yani dört yüz elli altı sayısını ikiye böldüğümde dikkat ederseniz bana neyi veriyor? iki yüz yirmi sekizi veriyor değil mi arkadaşlar? Mesela iki yüz yirmi sekiz ifadesi bizler için bakalım bu sayıların gerçekten ekoku mu? Bir kere dörde bölünüyor mu bu sayı? Evet bölünüyor. altıya bölünüyor mu bu sayı? Evet bölünüyor. Ben bunları ezbere mi söylüyorum? Hayır. dörde bölünme kuralı nedir? Son iki hanenin dörde bölünmesi. Bölünüyor mu? Evet. altıya bölünme kuralı nedir? Bu sayı ikiye ve üçe bölünüyorsa altıya da bölünüyordur deriz. Dolayısıyla da ne söyleriz arkadaşlar? Buradaki ifadede bakın ikiye de bölünüyor, üçe de. ikiye zaten bölünüyor çift. üçe de bölünüyor. Neden? Çünkü rakamları toplamı üçün katı olmuş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi on iki ediyor. Dolayısıyla buna da bölünüyor. Peki dokuz buçuğa bölünüyor mu? dokuz buçuğa bölündüğünü anlamanın en kolay yolu bakalım on dokuza bölünüyor mu? Çünkü on dokuza bölünüyorsa dokuz buçuğa da bölünüyordur. Çünkü iki katı olmuş oluyor. iki yüz yirmi sekizi on dokuza böldüğünüzde kafadan bir işlem yapalım. on dokuz sayısı hani zor bir sayı gibi ama mesela Örnek veriyorum, bunu e, on sayısıyla çarptığımızda yüz doksan sonucunu elde ediyoruz değil mi? Şimdi yüz doksana da bunun iki katı olan sonuçta otuz sekizi eklerseniz bakın iki yüz yirmi sekizi elde etmiş oldunuz arkadaşlar. Şimdi siz iki yüz yirmi sekizi elde ettiğinize göre ne diyebilirsiniz? Demek ki bunların ekoklarında iki yüz yirmi sekiz varmış. Yani demek ki iki yüz yirmi sekizde bunlar ortak karşılaşabiliyor. Peki bunların iki yüz yirmi sekizde karşılaşabilmesi için bu bir saatte dört ürün üreten e, yazıcının ne olması gerekir arkadaşlar? iki yüz yirmi sekiz bölü dört saat kadar çalışması gerekir. Yani iki yüz yirmi sekiz bölü dört yapalım burada hemen. iki yüz yirmi sekiz bölü dört ifadesi bize neyi vermiş olacaktır arkadaşlar? elli yediyi vermiş olacaktır. Demek ki bu A aleti elli yedi saat çalıştırılmış. B'ye gelelim. iki yüz yirmi sekizi altıya böldüğümüzde peki bizler için hangi sonuç gelmiş olacak? Hemen onu düşünelim arkadaşlar. iki yüz yirmi sekiz bölü altı yaptığımızda da aslında bu sonucu direkt sadeleştirerek de yapabilirsiniz. İşte yüz on dört bölü üç şeklinde. Sonra da yüz on dördü üçe bölebiliriz. Ee, nasıl yapalım peki bu işi? Ee, otuz altı mı çıkıyor? otuz yedi mi çıkıyor? Aslına baktığımızda burada hani otuz beş gibi düşünürsek otuz beş çarpı üç biliyorsunuz yüz beş eder arkadaşlar. yüz beşin üstüne de zaten ne eklemeniz lazım? üç tane daha üç eklemeniz lazım. Demek ki otuz sekizmiş arkadaşlar buradaki ifademiz. Demek ki bunu da otuz sekiz saat çalıştırmanız gerekiyor. Son olarak C'ye geldik. Bakalım dokuz buçukluğu kaç saat çalıştırmamız lazım? Bir kere dokuz buçuğu iki ile çarptık zaten. on dokuz elde ettik. Şimdi on dokuzu ne ile çarpıp iki yüz yirmi sekize ulaşacağız? on dokuz ifadesini e, sanıyorum ki şöyle güzel bir e, mesela e, on ile çarptığımızda örnek verelim. Hatta az önce bunu bulmuştuk değil mi arkadaşlar? E, yüz doksan demiştik hatta. on ile çarpıp yüz doksan demiştik. Demek ki bir on var. E, sonrasında da buraya ne eklemiştik? otuz sekiz eklemiştik. Yani buradan da bir ne gelmiş oluyor arkadaşlar? otuz sekizi ekleyebilmek için iki gelmiş oluyor. Demek ki on ikiymiş. Ama lütfen dikkat edin burada. Lütfen dikkat edin. on iki. Ama siz bu ifadeyi ne yaptınız? iki ile çarptığınız için aslında yirmi dört kere dokuz buçuk yapmış oldunuz. Yani aslında yirmi dört çarpı dokuz buçuk sonucu size ancak iki yüz yirmi sekizi vermiş olacaktır. Dolayısıyla da burada da yirmi dört saatlik bir çalışma gerekir. Bakalım bunların saat toplamı kaçmış arkadaşlar? Yukarısı doksan beş ediyor. doksan beşe de yirmi dördü eklediğinizde yüz on dokuz sonucunu elde etmiş olacaksınız. Dolayısıyla da cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Gelin hemen üçüncü sorumuza geçiş yapalım. Üçüncü sorumuzdayız. Tam sayılarda işlem yapan Enes, A ve B tam sayılarını birbiriyle çarpmak yerine yanlışlıkla kareköklerini çarpmış.
Ve Enes'in bulması gereken sayı bulduğu sayıdan kırk iki fazla olmuş. Buna göre A ve B tam sayılarının toplamı kaç olabilir demiş bizlere. Şimdi elimizde öyle A, B sayıları var ki siz bunu çarpmışsınız. Bir de yanlışlıkla bunların karekökünü çarpmışsınız. Ve aslında bulmanız gereken sonuç kırk iki daha fazlaymış. Dolayısıyla böyle bir eşitliğimiz var mı? Var. Bu tarz bilinmeyenli, özellikle de kareköklü, kareli ifadelerde arkadaşlar bilinmeyen sayınızı azaltmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Gelin burada ne yapalım? Kök içerisinde A B dediğimiz bu ifadeye M diyelim. Siz bu ifadeye M dediğinizde ne olmuş olacak arkadaşlar? Burası M, burası dikkat edin köklü ifadenin karesi olacağı için M kare, e, arada da eksi vardı. kırk ikiyi de hadi karşıya atalım. Eksi kırk iki eşittir sıfır gelmiş olacak. Böyle bir durumda da M'yi aslında şu şekilde ayırırsak, burayı da burada eksi bir gelebilmesi için eksi yediye artı altı şeklinde ayırırsak M'nin köklerinin yedi ve eksi altı olduğunu görüyoruz. E, karekök içindeki bir ifade tam sayılarda biliyorsunuz ki negatif olmaz. Dolayısıyla da yedi ifadesi demek ki bizim kökümüzmüş. Dolayısıyla da M dediğimiz ifade, yani dikkat edin karekök içerisinde A çarpı B ifadesi yediye eşitmiş. Demek ki A çarpı B ifadesi bizler için arkadaşlar kırk dokuza eşitmiş diyeceğiz. Peki böyle bir durumda ne olabilir A çarpı B? Bakın dikkat edin, bunların birbirlerinden farklı olduğunu falan söylememiş. Dolayısıyla ne diyebiliriz arkadaşlar? Bunlar yediye yedi gayet tabii bir şekilde olabilir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı on dörttür diyebiliriz. Gelin dilerseniz dördüncü sorumuzun çözümüne geçiş yapalım. Dördüncü sorumuzdayız. Bir tartımız varmış ve bu tartı üzerine konulan kütleler iki farklı şekilde hatalı hesaplanabiliyormuş. İlk hatalı hesabı üzerine konan kütleleri yüzde yirmiye kadar az veya fazla olarak, ikinci hatalı hesabı ise arkadaşlar konulan kütleleri sekiz yüz grama kadar az veya altı yüz grama kadar fazla hesaplayarak yapıyormuş. Yani biz bir tartının üstüne bir kütle koyuyoruz ve rastgele olarak iki farklı şekilde hatalı hesaplayabiliyor. Ya bunu gidiyor yüzde yirmi az ya da yüzde yirmi fazla şekilde hesaplıyor ya da e, burayı sekiz yüz gram az, e, altı yüz gram fazla olarak hesaplıyor, tamamen rastgele bir şekilde. Biz bu tartının üzerine iki farklı kütleyi koyuyoruz, üç virgül altı ve dört kilogramı. Peki siz böyle bir ifade aldığınızda ne diyoruz? üç virgül altı kilogramınız koyuldu mesela. Şimdi bizim iki farklı hatalı hesaplama durumumuz vardı değil mi? Bakalım üç virgül altılık bu kütle aslında ne şekilde görünebilecek bizim buradaki ifademizde. Öncelikle diyelim ki yüzde yirmiye kadar az ve fazla olarak hesapladı bunu. Şimdi üç virgül altı dediğimiz ifadenin yüzde yirmisi nedir? beşte biridir. Yani sıfır virgül yetmiş ikidir. Dolayısıyla bunun sıfır virgül yetmiş iki eksiği Yani aslında iki virgül seksen sekiz ifadesi geliyor yanlış hesaplamıyorsam ve sıfır virgül yetmiş iki fazlası yani dört virgül otuz iki gelmiş oluyor burası. Yani ilk hatalı işlem yapılırsa böyle bir durum gerçekleşir. Peki ikinci hatalı işlem yapılırsa sekiz yüz grama kadar daha az hesaplayabiliyordu. Yani iki virgül sekiz veya altı yüz gram daha fazla hesaplıyordu. Yani dört virgül iki olarak hesaplamış oluyoruz. Demek ki benim buraya koyacağım üç virgül altı kilogramlık bir kütle bu şekilde farklı hesaplanabiliyormuş. Gelin şimdi bir de ikinci kütlemiz için yorum yapalım. dört kilogramlık kütle bakalım burada ne şekilde farklı hesaplanabilecek? İlk ihtimalimiz yüzde yirmiye kadar az veya fazla olmasıydı. Dolayısıyla da dördün yüzde yirmisi yani beşte biri nedir arkadaşlar? sıfır virgül sekizdir. Dolayısıyla da ya burası sıfır virgül sekiz az olacak yani üç virgül iki olacak ya da dört virgül sekiz olmuş olacak arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda burası için ne diyeceğiz? sekiz yüz grama kadar daha az yani üç virgül iki yine aynı şekilde çıktı ya da altı yüz grama kadar daha fazla. İkinci hatalı işlemde de şöyle iki ihtimal karşımıza gelmiş oldu. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi sizin burada şu şekilde gördüğünüz durumda dikkat edin, tüm hesaplama ihtimallerimizi yazmış olduk. Soru bize neyi soruyor? Soru bize bu tartının iki kütleyi hesaplarken gösterebileceği farklı değerlerin farklarının alabileceği değerleri ifade eden eşitsizlik. Bakın dikkat edin. Bu diyor ki bu tartılar farklı değerler gösteriyor. Tamam. Peki buradaki gösterilen farklı değerlerin farklarının alabileceği eşitsizliği soruyor bize. Şimdi biz burada aslında şunu düşünebiliriz. Bizim bu ifadelerin farkları, yani iki farklı kütleyi ölçtük ve farklı ifadeler geliyor. Peki bunların farkları ne olabilir? Mesela en az ne olabilir bunların farkları düşündüğümüzde? E tabii ki bunlar birbirine aynı olabilir, birbiriyle eşit olabilir, birbiriyle eşit hesaplanmış olabilir. Nasıl olabilir? Mesela örnek veriyorum, şuraya göre üç virgül yetmiştir gelmiştir. Sonuçta oraya kadar demiştik. Gram değil. Aslında bunu farklı şekilde göstermiştik. E, burada da aynı şekilde üç virgül yedi olarak hesaplanabilir. Aynı gelebilir. Yani dolayısıyla aslında burası sizler için sıfır gelebilir. Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda burada en büyük farkı da düşünelim ki negatif değer olarak da en büyük farkı verecek bize. Neden? Hemen anlatacağım. Şimdi sizin burada en büyük farkı elde etmenizin yöntemini birinde en büyüğü, birinde en küçüğü seçmeniz. Bakın buradaki en büyük, bakın buradaki en küçük. Şimdi lütfen dikkat edin. Neden yukarıdan seçmedik? E hemen seçelim yukarıdan. Yukarıdaki en büyük bu. Aşağıdaki en küçük bu. Bakın aradaki fark bir virgül on iki kadar ama bizim burada ilk seçtiğimiz fark tam iki kadar. Demek ki bunların arasındaki fark da maksimum iki olabiliyormuş. Diyebilirsiniz ki eksi olmaz mı? E zaten işlemlerimiz mutlak değerde arkadaşlar. Evet eksi de olur. Belki ondan onu değil de ondan onu çıkardım. Yani sonuç eksi iki de gelmiş olabilir. Yani benim aralığım aslında şöyle bir aralık demiş olacağız. Böyle noktalarda aslında şunu düşünmeniz lazım. Ben herhangi bir şekilde bu sınır değerlerimi buraya koyabilir miyim? Yani sizin aslında iki değeriniz mesela bir sınır değerdir. İki değerinin buradaki eşitsizliği tam sağlaması lazım, eşit olarak sağlaması lazım.
Mesela x eksi üç virgül sekiz küçük eşit bir demiş. E buraya iki koyduğunuzda bakın dikkat ederseniz sağlamıyor. Neden? Çünkü burası mutlak değerden bir virgül sekiz olarak çıkıyor ve sonuç olarak sağlamıyor. Buraya iki yazdığınızda evet sağlıyor. Bakın bir diğer değeri yazalım. sıfır yazdığınızda evet bu da sağlıyor. O zaman bunu verebiliriz. Tabii burada kütlelerin işte eksi iki olduğu durumu, yani negatif olduğu durumu çıkarttık. Biz aslında pozitif farklara bakıyoruz. Onu da belirtmiş olalım. İnce bir nokta kalmasın. Bakın x eksi bir bölü bir virgül sekiz diyor. ikiyi koydum. Bakın ikiyi koyduğumda sıfır virgül iki elde ettim. Tamam ama bu ifade bana diyor ki aslında aradaki fark üç de olabilir. Neden? Bakın çıkardığınızda bir virgül iki gelecek. Dolayısıyla da aslında yine ikiden küçük olacak. O yüzden sağlamıyor. Aynı şeyler bunlar için de geçerli. Bakın burası mesela dört olabiliyor buraya göre. Ama normalde dört gelemiyordu sizin sonucunuz. C de gelmez. X eksi ikiye baktığımızda da yine buraya göre üç gelebiliyor sonuç ama farklar üç olamazdı, dikkat edin. Dolayısıyla bunu da sayamayız. Burada ise dediğimiz gibi en küçük değer olan sıfır. Çünkü biz pozitif farkları arıyoruz ve e, en büyük değer olan iki, iki sınır değerimizdir. Bakın sıfır koyduğunuzda da bir elde ediyorsunuz, iki koyduğunuzda da bir elde ediyorsunuz. Dolayısıyla da arkadaşlar cevabımız B şıkkıdır. Tekrar belirtiyorum. Buradaki ifadelerimizde aslında biz ne yapmış oluyoruz? Negatif bir farkı gözden e, aslında şey yapmış oluyoruz. Görmezden gelmiş oluyoruz. Bunu da söylemiş olalım.